Heyecanlı olabilir gibiyim. Onu biliyorum. Evet. Şey, neden heyecanlıyım ki? çıkçısı 4 ay daha dayanabileceğini hiç sanmıyorum. My little pony, my little pony. My little pony arkadaş olmak nasıldır söyle? My little pony, <laughs> gücü benimle paylaşabilirsin maceralar, eğlente. İyi bir kalple bağlı bize, iyilik yap. çok sevindim. Hepiniz ne yapıyorsunuz burada? Bir bayram kutlaması yapıyoruz. <laughs> Peki bugün hangi bayram var? Rastgele mini bayram kutlaması günü var. Yuhu! Bugünü kendisi uydurmuş. Ama içecek çok lezzetli. Gizli malzemenin adı da... Hmm, son derece gizli. Hmm. Neden kimse beni davet etmedi ki? Ben seni davet etmeye gelmiştim. Cesur Tey kitabını 12. kez okumakla çok meşgul göründüğü için rahatsız etmek istemedim. Hepsi bu. Evet ama 3 ay 26 gün sonra çıkacak yeni kitabı okuyabileceğim. Aa, sen duymadın mı? Yeni kitabın çıkması 2 ay daha ertelenmiş. 2 ay daha mı? Zaten çok uzun zamandır bekliyorum. 2 ay daha dayanabileceğimi hiç sanmam. Asla başaramayacağım. Evet o konuda aynı fikirdeyim. Peki neden ertelenmiş? Yayıncının söylediğine göre Yirlink yeni kitabını iki aydan önce bitiremeyecekmiş. Kek ister misin? Hmm, bunu benden önce nasıl öğrenmiş olabilirsin ki? Ben o serinin en büyük hayranıyım. Ben de senin kadar büyük bir hayranım. Aslında seni o kitap serisiyle ilk tanıştıran da bendim hatırlarsan. Hmm, ne doğru. Yirlink benim en sevdiğim yazar diyebilirim. O kadın hakkındaki her şeyi biliyorum. Nerede büyüdü, nerede edebiyat öğrendi. ilk Cesur hmm. T kitabını nerede hmm. yazmaya başladı. Ebeni ya biliyor musun? Ee, hayır. Ama bir şekilde öğrenirim herhalde. Neden? Hala anlamadın mı? Yeni kitabın ertelenmesinin tek sebebi şu anda yardıma ihtiyacı olmasıdır. Günlük işleri dikkatini dağıtıyor olmalı. Yoksa o günün her anını kesinlikle yazarak geçirmesi gereken biri. Çünkü ben... Yani benim gibi hayranları yeni kitabı hemen okumak istiyoruz. Bunu bir düşün. Çamaşır yıkamasına yardımcı olabiliriz. Market alışverişine, yemek yapmasına, her şeyi. Böyle bir şey kim istemez ki? Öyle değil mi? Hmm, bilemiyorum. Muhtemelen onun istediği tek şey özel hayatına saygı duyulması. İstemezse hayır diyebilir. Evet <laughs> haklı olabilirsin. Tabii ki haklıyım. Peki adresi nasıl bulmayı düşünüyorsun? Değil mi? Başkalarının özel hayatından uzak tutmak istemesi. Neden Eko sıranın bu en uzak yerinde yaşamak istesin? Sanırım evini gördüm. Oraya çok yakınız bu taraftan. Durun. Oh hayır. Ne olmuş böyle? Anlaşılan bir onun özel hayatına feci şekilde müdahale etmiş. Biri burayı fena dağıtmış. Hmm, olabilir. Ya da belki de Yerling ileri derecede aşırı şekilde fasadlıdır. Umarım Yerling'in sağlığı yerindedir. Oh, hayır. Ya başına kötü bir şey geldiyse? Olamaz. Bundan sonra hiç kitap yazmayabilir. Ee, şey? Tabii onun için de endişeleniyorum. Ne çok. Hepiniz ne arıyorsunuz burada? Ee, biz. Bunu biz... Yerling. Bunu biz yapmadık. İnanın bize. Evimi ne hale getirmişsiniz. Ama biz yapmadık bayağı yerli. Ay. İyi olduğunuzu gördüğümüze sevindik. <laughs> Bakın doğru bir zaman olmadığı belli. Ama kitaplarınızı ne kadar çok sevdiğimizi söylemeden öğrendi. Harika. Belki de bu fırsattan istifade yeni kitabınızı hızlı yazmanıza nasıl yardım edebileceğimizi bize söylersiniz. Çabuk çabuk. Rainbow Dash bir dakika gelir misin? Yearling açık ve net olarak söyledi. Yalnız kalmak istiyor. Onun isteğine saygı duymak zorundayız. Peki şöyle mi? Resmen aklımı kaçırmak üzereyim. Ay yapma. Ben başından beri biliyordum. <laughs> Muhteşem. teşekkür ederim Cesur T. Muhtemelen sen de biliyorsundur. Bu hazine için yaptığımız araştırmalar sonuç vermemişti. O yüzden senin bulmanı istiyorduk. Geri ver onu Kabaleron. Bana Doktor Kabaleron diyeceksin. O dördüncü kitaptan Cesur T ve Hayal Yıkıcı maceralarında ne Biliyorum demişti. ama o reddetti. Buna inanamıyorum. Gerçek kesur TV, gerçek kabeleron. Dur tahmin edeyim. Seni bu işe ahizota bulaştırdı. Yüzüğü ona vermek için çalıyorsun. Efsanede de söylendiği gibi Tolakan Kalesi tam 800 yıl boyunca onun idaresinde olacak. Yaklaştın. Ama hayır. Bunu ona satacağım, cebimi dolduracağım ve arkeoloji mesleğini zirvede bırakacağım. Ron. Rüyanda görürsün. Vadiyi 800 yıllık bir ateşe mahkum etmene izin vermem. Pazara gidelim asistanlarım. <laughs> ee, gidip ona yardım etmemiz gerekmez mi? Doğru. Aa, kendi mi? doğru. Evet. Ha, sen iyi misin? Ben hallederim. Ee, sadece yardım etmeye çalışıyordu Bayan Du. Cesur Teya yardım gerekmez. O kendi işini kendi halleder. yardım etmemiz gerek. Gerektiğini duydun. Az önce yalnız çalıştığını söyledi. Ama bir şey yapmadan nasıl durabiliriz ki? Neyin tehlikeli olduğunu biliyorsun. Aysu Ama dördüncü kitapta Ahizoto'yu yendi ve Gizemli Taş'ın kontrolünü ele geçirdi. Cateswit İmparatorluğu'nu da uyandırdı. Ayrıca Rozzon Işık Kalkanı ile Havza'yı korumayı başardı. Ama Işık Kalkanı, Scorchero yüzüklerinin karanlık gücüne karşı savunmasızdır. Ama yüzüklerin Tenoktitlan'ın dört köşesine dağılmış olduğunu unutuyorsun. Bu yüzden o karanlık güç etkisini kaybetti. Ama belki de yüzükler bulunup bir araya getirildi ve Caballero'nun çaldığı Yüzük Karanlık Kuleyi tamamlamak için gereken son parçaydı. Tenoktitlan'ın başı büyük dertte olabilir. Bunu hiç düşünmüş müydün peki? konuştu. Cesur Tay'ın o yüzüğü geri almasına yardım etmek zorundayız. Yoksa iş işten geçecek. Peki. Ama bana öyle geliyor ki boyumuzdan büyük işlere kalkışıyoruz. Önce çok dikkatlice bir plan yapmamız gerek. Geliyorum Cesur Tay. O bir plan değil. Hadi, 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 hadi. İşte bu. Sana geliyorum Cesur Tay. Şimdiye kadar. Çok da zor değil. Toparla kendini. Bunu yapabilirim. Cesur teyin yanında çarpışacağım ha. Aa işe bak. Onunla bir fotoğraf çektirmeliyim. İmza da alırım. İşte yine yapıyorsun. O da herkes gibi sıradan bir pony işte. Sadece toynakları ve Düşün. Bu cesaretin ve zekanla onu etkilemek için tek fırsatın. Şeyh'im ne? Ben senin en büyük hayranınım. Ah. Dur, dur dur dur. Sana yardım edeyim. Söz veriyorum çok yardımcı olacağım. Tabii bana fırsat verirsen. Ben yalnız çalışırım. her zaman sırlar olur. Kime güveneceğini asla bilemezsin. O yüzden kimseye güvenmemek en iyisidir. Ama sen kimseye güvenemiyorsun diye herkes güvenilmez olmak zorunda değil ki. Bak bunu tartışacak vaktim yok. Benim de öyle. Hadi gidelim. Ah, onunla konuştuğuma bile inanamıyorum. Sadece sessizce izleyeceğim. Şş. Peki nasıl bir pusu kurmayı düşünüyorsun? O da ne? Evet, duyduğum kadarıyla sizler son derece büyük önem taşıyan bir eşyayı satmak istiyormuşsunuz. Doğru mu? Ah, şey ben sırada başka bir alıcı daha var. Ama şu an burada değil. O yüzden anlaştık diyebilirim. Kavaleron! Ahizoto! Yüzük! <laughs> sakin ol Rainbow Dash, sakin ol. O bunu halleder. Yüzük Cesur Tay. Ver artık, o benim. Bak Ahizoto, biliyorsun. Ama düzgün bir teklif almadığım sürece bu yüzüğü sana veremem. <gülüyor> <gülüyor> Enteresan. Çünkü bu arkadaşlar da teklif sunmayı düşünüyordu zaten. <laughs> Hadi bakalım. fazlasıyla yardımcı oldun zaten. Ne yaptım ben böyle? Ha ah, iyi olmana çok sevindim. Söyleyin neren ağrıyor? Tam buram. Cesur teyve yüzü korkunç Aizoto tarafından kaçırıldı. Üstelik hepsi benim yüzümden. <laughs> Değiş. Eminim her ne yaptıysan istemeden yapmışsındır. burada görünenden çok daha fazlasının olduğunu düşünüyorum. Bütün cesur kitaplarında vardır. Şimdi ona sırt çeviremeyiz. Ama o benim yardımımı istemiyor Twilight. Olabilir. Ama belki de ihtiyacı olacak. Hayır. Kahramanım kesinlikle ben siz daha iyiyim. Sen böyle şeyler düşünmezsin. Herkese yardım etmekten hiç çekinmeyen Rainbow Dash nereye gitti? Bu olayın seni değiştirmesine izin verme. Bence artık burada olmama bile gerek yok. Evimde olmalıyım. Cesur Seyi hayran olman güzel ama onu gözünde öyle yüksek bir yere koymuşsun ki artık kendi değerinin farkında bile değilsin. Şu anda o kalede ve biz buradayız. Eğer onun peşinden gitmezsek yanlış yapmış oluruz. Düşünürsen anlarsın. Şimdi bizimle geliyor musun gelmiyor musun? <laughs> oh, cesur Tey. Senin bu komik şakalarını gerçekten çok özleyeceğim. Git vereyim. Yüzüğü yerleştirme törenine başlayacağım. Ve 800 yıllık kavurucu ateşin yanmasını sağlayacağım. O ateş sayesinde 800 yıl boyunca hiç yenilmeyeceğim. Ne? <laughs> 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 Acaba? Ben yalnız çalışmadığım için şu an buradasın demiş miydim? <gülüyor> Bırak o yüzüğü ya Ya da adın her neyse. Yüzüğü yerde koyun çabuk. Yakalayın. Benimle gel. Şu yüzükleri çıkarmama yardım et. ki büyük yüzüğü alabilirsek bütün kale yerli biri olacak. Başından beri planım bu muydu? Kaleye girmenin bir yolunu bulmam gerekiyordu. Yani bilerek mi yaptın. Ne Bu yüzüğün ki. ne kadar ağır olabileceğine <laughs> hesabı katmamıştım. Sanırım bazen yardım almak iyi bir şey. <laughs> Durdurun onu. çıksın. Poniler kaçın. Burası yıkılmak üzere. Cesur Tey. Bir gün senden intikam alacağım sen bunu asla başaramazdım Rainbow Dash. Şimdi kitabımı bitirmeliyim. Gelmiş geçmiş en müthiş ile harika bir macera yaşadım. Her şeyi mahvetmeme ramak kalmıştı. Çünkü kahramanıma kendimi öyle kaptırmıştım ki neredeyse kendi varlığımı unutuyordum. Neyse ki unutmadım. Çünkü böylece başka birine güven duymanın ne kadar önemli olduğunu ona gösterme fırsatı yakaladım. Hı? Eörlingten paket var. Yaşasın, yeni kitabı herkesten bir hafta önce aldım. Oh.